Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere doğadan merhaba diyoruz. Yine güneşi görünce hemen yenilebilir otlar toplamaya çıktık. Artık biliyorsunuz arkadaşlar, kış geldi. Karlar yağmaya başladı. Ve böyle zaman zaman güneş açınca hemen otlarımızı toplamak için tekrar geliyoruz. Onlar da bu şekilde küçük de olsa çıkmaya başlamışlar. Yine her zamanki gibi acı marullar karşılıyor bizi. Acı marul daha dayanıklı diğer otlara göre. Bu yüzden doğada bol bol bulabileceğimiz otlardan bir tanesi. Şöyle çıkmış olanları şu şekilde topluyorum. Hemen şuradakini de alayım. Bunları poşetime koyayım. Bakın şuranın çokluğuna. İlk karlar yağdı arkadaşlar. Yağdıktan sonra yine böyle karlar eriyip tekrar otların çıkmasına olanak sağladı. Hem güneş de olunca otlar, yabani otlar çıkıyorlar böyle. Ben de fırsatını bulmuşken şöyle toplayayım. Şunları da alayım. Bakın şöyle göstereyim, büyükler burada.
Hemen taşın altında da çıkmış. Artık yağmur, kar sularıyla bu şekilde topraklar üste doğru gidiyor. Otlar biraz da olsa gömülmeye başlıyor. Tekrar kuş ekmeği bize buradan merhaba diyor. Büyümüşler arkadaşlar bayağı da. Kar bunlara vurmamış bakın. Burada hatta çiçeklenmiş. Şöyle ilerleyeyim. Şuradan. Bir tane de böyle şekilde bunları da alayım. Ama buradaki tohumlaşmış. Bakın tohumu da kurumaya başlamış. Onları almıyorum. Biliyorsunuz biz taze tükettiğimiz için tohumlu olanlara dokunmuyorum. Şuradan acı marulu alayım. Bakın arkadaşlar, burada da devasa kuş ekmeğini buldum. Hemen şöyle alayım. Böyle büyük de bulunca çok mutlu oluyorum. Bu kadar büyük bulmak çok zor. Hemen şuradan acı marullarımızı alalım. Artık kış bastırınca bunları toplamak çok zor olacak. Karın altında kalacaklar.
Şöyle hem acı marullarımı hem kuş ekmeklerimi alayım ve yola devam edeyim. Bir tanesini düşürdüm bile. Bakın şunları şöyle alayım.
Yaprakların altında kalmış.
Daha önceki topladıklarımıza göre daha küçükler bunlar. Elimizi alayım. Tarafa doğru geçeyim. Bakın şurada da büyük. Şöyle göstereyim. Bakın burada da tekrar acı marullar.
Sana
Tut.
Al şuraya koy. Bakın arkadaşlar, burada da tavuk budu otu. Şöyle göstereyim. Onları da alalım. Hem şurada hem şurada.